Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu e, cüz başları dediğiniz bugün için geçerli ama yarın için geçerli değil, değil mi?
Değil değil ha. Değil. Tabii. Cüz başlarında hep.
Ha, cüz başlarına denk getirdik mi mesele yok yani.
Mesele yok.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. Dünkü sonlarda Yusuf Aleyhisselam'ın zindana atılışı, efendim, zindandakilerin Yusuf Aleyhisselam'daki o cevheri görmeleri, fark etmeleri ve ondan sonra ona gördükleri rüyayı tabir ettirmek için müracaat etmeleri ve belki de alacağımız en önemli ders bu hikayede, bu kıssada, hikaye uydurmadır ama bu gerçek, bu kıssada e, Yusuf Aleyhisselam'a müracaat edince onlar şu rüyayı bize bir tabir et deyince, ha hemen oturun bakalım gelin bu rüyanız şu manaya gelir demiyor. O rüyanızı tabir ederiz diyor. O önemli değil. O, o bir ayrıntı. O ufak bir mesele. Biz diyor gelelim esas meselemize. Önce kendini kabul ettiriyor dürüstlüğüyle, efendim e, şahsiyetiyle, hal ve hareketleriyle, davranışlarıyla vesaire. Önce saygı duyuyor, ondan sonra diyor oturun bakalım. İlk e, dünkü son ayette davete başlıyor onlara ve o hayatında, peygamberlik hayatında da ilk yaptığı davet. O davetinde de bunları bana diyor Allah'ım, Rabbim öğretti. Yani siz beni işte güzel bir insan olarak lanse ediyorsunuz veya işte takdir ediyorsunuz ama bu bendeki güzellik benim Rabbimden yansır. Onlar tabii şirk koşan bir toplum, ileride de gelecek. O zaman otuz civarında Rableri var. Tanrıları var, işte putları var. Ee, geçen gün akşam yine Çağrı filmi vardı. Her gördüğümüzde güzel bir film, film biliyorsunuz. Her baktığımızda bir başka yönünü fark ediyoruz. İşte e, defalarca seyretmişizdir çocukluğumuzdan beri. Ama geçen gördüğümde gene işte e, diyor ki, ey bu benim bizim Tanrımız Hubel, bu bizim yol gösterici, kervanlarımıza yardım eder. Bu bizim Tanrımız Lat, İşte bu bizim atıyorum e, bereket Tanrımızdır. Tarlalarımıza bereket verir. Bu bizim Tanrımız Uzza. Bu bizim işte şu işimizi yapar. Bu bizim Tanrımız Menat. Bu bizim şu. Allah'ım yani insan gerçekten komik. Yani birisi bir başka bir iş. Herkesin bir işi var. Her Tanrı'nın haşa bir işi var. Dolayısıyla O zaman da öyle. O diyor ki benim e, ve bu üç ayet-i kerimede daha onları e, onlara değinecek. otuz sekize bakalım. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum. Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmam, e, koşmamız bize yaraşmaz. Ben de diyor onların dinine uygun e, uyuyorum ve bizim Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamız yaraşmaz. Yani bir tek Allah. Bir kere şirkten sıyrılacağız. E, bu dersi veriyor. Bu Allah'ın bize ve insanlara olan lütfundandır. Fakat insanların çoğu şükretmezler. otuz dokuza bakıyoruz. Ey zindan arkadaşlarım! Çeşitli tanrılar mı daha iyi, yoksa gücüne karşı durulamaz olan tek bir tanrı mı? Yani aklınızı bir çalıştırın diyor işte. O gün için misal verdiğimiz şu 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 tanrılar mı daha iyi, otuz tane tanrı mı daha iyi, yoksa bir tek tanrı, her şeye gücü yeten, her şeyin üstünde, her şeyi yaratan, her şeyi yaşatan, her şeyin sahibi olan bir tek Allah mı? kırka bakıyoruz. Tabi bunlarla akli delilleri, akıllarını çalıştırmaya e, çalışıyor insanların. kırkıncı ayet. Allah'ı bırakıp da taptıklarınız, sizin ve atalarınızın e, taptığı bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Allah'tan başka tapılan şeylerin hepsi sizin tarafından uydurulmuş, isimler verilmiş. Şu şunun tanrısı, bu bunun tanrısı, bu bunun, bunun ismi bu, bunun ismi bu. Ondan sonra da e, bu uydurulan şeyler yani, bu insanların uydurduğu şeyler. Bundan başka bir şey değil. Allah onlar hakkında herhangi bir delil indirmemiştir. Yani onların bir e, kutsiyeti, farziyeti veya efendim bir e, gücü falan olsa Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bize onları bildirir. En ufak bir şey bildirmemiştir. Hüküm sadece Allah'ındır. O size kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Dolayısıyla buraya kadar Allahu Teala'nın varlığını, birliğini, bir tek oluşunu, kendinin tevhid inancına bağlı oluşunu ve buna kendinde eğer bir özellik varsa bunun da bu dinden hareketle geldiğini insanlara davet ediyor ve önce davet e, vazifesini, fonksiyonunu yerine getirmeye çalışıyor. Evet. Ve şimdi kırk birinci ayet. Ey zindan arkadaşlarım, rüyalarınıza gelince, önce o vazifesini yaptıktan sonra rüyalarına şimdi. Biriniz diyor daha önce olduğu gibi efendisine şarap içirecek, diğeri ise asılacak ve kuşlar onun başından, beyninden yiyecekler. Yorumunu sorduğunuz iş bu şekilde kesinleşmiştir. Evet.
Hatırlarsak e, kralın iki hizmetçisi, birisi şarabını veren, birisi de yemeğini veren iki hizmetçisi e, güya onları zehirlediler e, düşüncesiyle veya e, suçlamasıyla hapse atılmışlardı. Neticede hapisten e, böyle bir rüya görüyorlar. Birisi görüyor. Nasıl bir rüya görmüşlerdi? Birisi krala şarap verdiğini görmüştü rüyasında. Birisi de başında bir ekmek, elinde bir ekmek başında, baş tarafına koymuş, kuşların onu yediğini görmüştü. Bunun ne manaya geldiklerini sormuş. O da diyor ki, e, biriniz suçlu bulunacaksınız, asılacaksınız. E, o da demek ki meydanda asılacak, kuşlar başınızdan beyninizin yiyecek. Biriniz de kurtulacaksınız. Yine aynı hizmet e, görevine devam edeceksiniz. Sorduğunuz sorunun karşılığı bu. kırk ikincisi, onlardan kurtulacağını bildiği kimseye dedi ki, beni efendinin yanında an. Yani sen kurtulacaksın, gideceksin efendine yine, krala yine şarap vereceksin ya. Orada diyor beni de bir hatırlatıver ya. Ben burada kaldım yani. Ben, ben attılar beni buraya, suçsuz, suçsuzum. Yıllardır yatıp duruyorum. Beni orada bir krala bir e, hatırlatıver diyor. Kim diyor? Yusuf peygamber diyor. Peygamber. Kime diyor? Bir kraldan, bir insandan medet bekliyor. Evet. Normal mi? Normal. Kafirlerden bile yerine göre yardım isteyebilir miyiz? İsteriz. Ama bir peygambere, müfessirler öyle diyorlar. Bir peygambere pek diyorlar uygun olmadı. Evet. Bakalım ne olacak bundan hareketle. Umulur ki diyor beni çıkarır dışarı. Fakat şeytan ona efendisine anmayı unutturdu. Dolayısıyla Yusuf birkaç sene daha zindanda kaldı. Yani bir peygamberin bir insandan medet umması, medet beklemesinden hareketle o insan e, ekstradan, fazladan, tabi bunlar e, yorumlardır. Biz o yorumları söylüyoruz. Fazladan beş ya da yedi yıl daha hapiste yatmasına neden oldu. Yani ey kulum sen esas benden medet beklemen gerekirken, benden yardım beklemen gerekirken sen bir kuldan medet bekledin. Onun için sen biraz daha bir kal bakalım dercesine sanki. Ee, evet. Yani o insan şeytan diyor ona unutturdu. Evet, kırk üçüncü ayet-i kerime. Kral dedi ki ben rüyada yedi arık ineğin yediği yedi semiz inek gördüm. Ayrıca Yedi yeşil başak ve diğerlerini e, kuru gördüm. Ey ileri gelenler, eğer rüya yorumluyorsanız benim rüyamı da bana yorumlayınız. Şimdi işi şuradan alalım. Bir kere bütün peygamberlerin e, gösterdikleri mucizeler var biliyorsunuz. Ve o mucizeler de her peygamberin kendi döneminde en çok insanların ilgisini çeken, alakasını çeken, efendime söyleyeyim, e, gündemde olan, aktüel olan hangi konu varsa o konuyla ilgili. Musa Aleyhisselam zamanında e, efendim e, neydi Musa Aleyhisselam'ın en büyük e, şeysi? Sihir. Sihirle ilgili çok olaylar var gündemde, aktüel. İnsanlar bununla çok uğraşıyorlar. Ve dolayısıyla Musa Aleyhisselam'a da öyle bir e, mucize verildi. İsa Aleyhisselam zamanında böyle bir e, insanların hastalıklarını giderme, insanları diriltme vesaire e, gibi böyle bir şeyler var. O verildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi Kur'an'dır. Çünkü o zaman edebiyatta, şiirde e, çok e, insanlar çok uğraşıyorlardı, çok seviyorlardı, çok gündemde tutuyorlardı. Öyle verildi. E, dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam zamanında da çok böyle rüya tabirine bir merak sarmıştı. İnsanlar, dolayısıyla bakın kral bir rüya görüyor. E, hani Musa Aleyhisselam zamanındakiler nasıl e, bir olay olduğu zaman sihirbazları çağırıyorlarsa, şimdi de bir rüya görüldüğü zaman hemen rüya yorumcularını çağırın diyor kral. Böyle bir rüya gördüm, bunu bir e, yorumlayın bakalım, tabir edin bakalım. Ne görmüş rüyasında? Sekiz tane cılız inek, zayıf inek, sekiz tane etli ineği yemişler. Sekiz tane, pardon yedi tane, sekiz tane nereden ilave ettik biz? Yedi tane e, kuru yaprak, yedi tane yeşil yaprağı sarmışlar, yok etmişler, işlerini almışlar falan. Ya bu ne biçim iş diyor, bu ne, nasıl rüya? Bunu bir yorumlayın bakalım. E, toplanmışlar, yorum yapacaklar. Bakalım nasıl yapacaklar. kırk dördüncü ayet-i kerime. Yorumcular dediler ki bunlar karma karışık düşlerdir. Biz böyle düşlerin yorumunu bilenlerden değiliz. Yani bu senin rüyan çok karma karışık, yani biz bunu çözemedik diyorlar. Çözemedikleri bilmiyorlar da ondan. Yani ona birileri bir şey bildirecek ki o zavallılar da söylesinler. Yani böyle çok e, halktan birileri olsa giderler, senin rüyan şu manaya geliyor, bu manaya geliyor. Bize de gelir insanlar, bizi bir şey der. Ya hocam ben şöyle bir rüya gördüm falan. E, biz diyoruz ki rüyaların hakkında genelde şunu söylüyoruz. Eğer diyoruz hadis-i şeriflerden hareketle tabii. Eğer diyoruz gördüğünüz rüya, ha rüya boş şeyler değil. Rüya peygamberlik cüzünden kırkta bir cüzdür. Ama gördüğünüz şey güzel, hoş, sizi böyle e, içinizi açan, oh ya ne güzel şeyler gördüm falan diyeceğiniz şeylerse onlar güzel şeylerdir. Peygamberimiz de öyle diyor. Onu eşinizle, dostunuzla da paylaşın. Ama sıkıntı içinizde böyle ne olduğu belli değil. Ya iyi ki uyandık falan diyeceğiniz şeyler varsa onlar da nefsini, nefsinizdendir. Hatta kötüyse, çirkinse, oh iyi ki gördüm, iyi ki rüyaymış falan e, diyeceğiniz çirkin şeyler varsa, nefsi şeyler, şehevi şeyler, bunlar da diyor şeytandandır, bunları da anlatmayın. Bir de karma karışık ne olduğu belli olmayan, onlar da gündüz e, insanın kendi hayal alemiyle, düşünce alemiyle, işlerle, uğraştığı şeylerle vesaire şeylerdir. Onun da bir pek bir manası yoktur. Yani rüyaları genelde böyle e, yorumlayabiliriz. Evet. Senin rüyan da diyorlar karma karışık rüya, biz bunu çözemedik. Biz bunu anlayamadık. Biz bunu anlayanlardan değiliz. Adam kelle meselesi yani e, yanlış bir şey söylerse e, karşıdaki adamı e, kral canından olabilir. Dolayısıyla buradan da şu var. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Yusuf Aleyhisselam'ın zindandaki günlerini zindandan çıkaracak, onun sebeplerini halk ediyor. Yani her şeyin bir sebebi olacak tabii. Sebebine, sebebi dolayısıyla onun sebeplerini halk ediyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ve kırk beşinci ayet-i kerimeye bakıyoruz. Zindandaki iki kişiden kurtulmuş olan uzun bir süre sonra Yusuf'u hatırlayarak dedi, dedi ki ben size onun yorumunu haber veririm. Beni hemen zindana götürün. Yani bu rüya meselesi gündeme gelince adamın kafa dank ediyor. Ula diyor ya biz arkadaşımız vardı orada. Hem o demişti bana çıkınca bana hatırlat. Ben adamı unuttuk gittik yıllar oldu diyor ya. Hemen diyor beni şey yapın. Zindana ulaştırın. Ve dolayısıyla zindana koşuyor. Yusuf'un yanına gelerek diyor ki ey Yusuf, ey doğru sözlü kişi. Yani o kabul etmiş olduğu doğruluğunu, dürüstlüğünü, güzelliğini, iyiliğini, efendime söyleyeyim bilgeliğini, rüya yorum, yorumunu en güzel şekilde Allah'ın izniyle yaptığını hatırlayarak öyle diyor. Ey doğru kişi, doğru sözlü kişi. Rüyada görülen yedi arık ineğin yedi semiz inek ile yedi yeşil başak ve diğerleri de kuru olan başaklar hakkında bize yorum yap. Ümid ederim ki insanlara isabetli yorumunla dönerim, dönerim de e, belki onlardan doğruyu öğrenirler. Yani bize diyor şu rüyayı bir güzel bir yorumla da biz insanlara e, gidip bu rüyanın yorumunu anlatalım.
Yusuf Aleyhisselam diyor ki, yedi sene adetiniz üzere ekin ekersiniz. Sonra da yiyeceklerinizden az bir miktar hariç biçtiklerinizi başağıyla stok edersiniz, bırakırsınız. Evet. Burada da mucizeler görüyoruz, dersler görüyoruz. Ne gibi? Diyor ki yedi sene bolluk olacak. Şimdiden itibaren bu önümüzdeki yedi sene bolluk olacak. Ama siz bu bolluktan bol bol ekin. Bulabildiğiniz yere ekin. İyi tarım yapın. Ee, efendim sadece yiyeceğinizi yiyin ama diğerlerini istif edin. Ondan sonra çünkü diyor ondan sonraki yedi sene gelecek, bir sonraki ayet-i kerimesi gelecek. Yedi senede kıtlık olacak. O sene de e, mahsul yetişmeyecek. Dolayısıyla aç kalma tehlikeniz var. Onun için bol bol stok etmeniz lazım. Ee, yiyecek ve e, tohumluk dışında mallarınızı e, şey yapmayın. Yani e, bu, buğdaydan ayırarak, başaktan ayırarak stoklamayın. Başağıyla beraber stoklayın. Bu tarımla uğraşanlar bilirler. Ee, belki başağından ayırdığınız zaman e, Allah-u Alem bir iki yıl belki en fazla gider, ondan sonra bozulur. Ama başağıyla muhafaza ettiğiniz zaman o yedi yıl kadar dayanırmış. Bugünkü ilim, bugünkü teknoloji, bugünkü fen de bunu e, gerek, bunu araştırmış, bulmuş. Yani başağıyla eğer götürür de güzel bir yerde muhafaza ederseniz uygun derecelerde yedi yıl hiçbir şey olmaz. Yusuf Aleyhisselam bu dersi de veriyor. Siz diyor e, gidin bunu başağıyla beraber e, şey yapmadan, deneyi başaktan ayırmadan başağıyla beraber stok edin. kırk dokuz, kırk sekizinci ayet-i kerime. Sonra bunun ardından saklayacağınız, e, saklayacaklarınızın az bir miktar tohumluk hariç, yani tohumluk olarak ayırın hariç, o yıllar için biriktirdiklerinizi yiyip bitirecek yedi kıtlık yılı gelecektir. Evet. E, bu yedi bolluk yılda e, biriktireceksiniz ki o gelecek olan yedi kıtlık yılında da e, yiyin, aç kalmayın, açlıktan ölmeyin. kırk dokuzuncu ayet-i kerime. Sonra bunun ardından aha, vakit gelmiş. Bunun ardından da <clears throat> bir yıl gelecek ki o yılda insanlara Allah tarafından yardım olunacak <clears throat> ve o yılda meyve suyu ve yağ sıkacaklar.
Yani bu yedi yıl bolluk, o yedi yıl, ondan sonraki yedi yıl kıtlık ve ondan sonra yine bolluk yılları gelecek. Öyle bolluk yılları gelecek ki siz diyor işte üzümden, hurmadan, zeytinden, susamdan e, o, o, bunlar öyle bol olacak ki siz bunların e, yağlarını çıkarıp e, yiyeceksiniz. Bolluk yılları başlayacak. Ama diyor o yedi yıl, tehlikeli yedi yılı ancak bu şekilde atlatabilirsiniz. ellinci ayet-i kerimede adam bu yorumu, getir, bu yorumu getirince kral dedi ki onu bana getirin. Yani söyledikleri o kadar mantıklı geliyor ve şey geliyor ki hemen onu bana getirin diyor. Elçi Yusuf'a geldiği zaman Yusuf dedi ki efendine dön. Ona söyle. Ellerini kesen o kadınların zoru neydi diye sor. Şüphesiz benim Rabbim onların hilesini çok iyi bilendir. Yusuf Aleyhisselam'a geliyorlar. Sen artık kurtuldun. Çık bakalım hadi gidiyoruz dedikleri zaman hemen hadi bakalım diye koşmuyor. Durun bakalım diyor. Ben buraya niye girdim? Benim buraya giriş amacım ne? Yani beni e, halk nezdinde insanların e, gözü insanların e, gözünde gönlünde beni bir kere paklayın, temizleyin, deyin ki bu adamın suçu yoktu. Suçsuz olarak girdi, yattı, attık bunu deyin. Ondan sonra çıkarım. Yoksa ben e, suç böylece çıkarsam suçu kabul etmiş olurum. Gidin diyor, sorun o krala, o, o kadınların derdi neydi? Niye toplandılar? Beni çağırdılar işte, ellerini kestiler vesaire, o kanman vesaire. Onların bir araştırmasını yapsın ondan sonra. Bunun üzerine e, kral kadınlara dedi ki Yusuf'un nefsinden murad almak istediğiniz zaman durumunuz neydi? Yani siz Yusuf'u gördüğünüz zaman o kadar beğendiniz, o kadar sevdiniz, o kadar güzel gördünüz, yakışıklı gördünüz ki ellerinizi bile kestiniz. Ve dolayısıyla buradaki durum neydi? Ne, e, kadınlar dediler ki haşa, Allah için biz ondan hiçbir kötülük görmedik. Dediler. Aziz'in karısı da dedi ki şimdi gerçek ortaya çıktı. Ben onun nefsinden murad almak istemiştim. Şüphesiz ki doğru, o doğru söyleyenlerden. Burada alacağımız iki ders var. Yani hemen atlamamak, hemen atlamadan e, kendine yapılan haksızlığın giderilmesi, e, böyle bir şeyin olmayacağı bir peygamber tarafından haşa böyle bir şeyin söz konusu olmadığını ve dolayısıyla bu suçsuz yere hapislerde yattığını, zindanlarda e, kaldığını ispat etmek böyle olmuştur. Kral hemen kadınları toplamıştır. Gelin bakalım demiştir. Anlatın bakalım neler oldu, size neler anlatıldı, siz o günkü toplantıda ne yaptınız, niye ellerinizi kestiniz vesaire vesaire. Siz e, Züleyha'dan neler duydunuz, Züleyha size neler anlattı. Onlar doğrusunu anlatıyorlar işin.
Ve Züleyha da oradan diyor ki ben de itiraf ediyorum. O zaman o e, insanın hiçbir suçu yoktu. Suç benimdi, bendendi. Ve dolayısıyla işin gerçek yüzü buydu. Bir de buradan şunu da çıkarıyoruz. Neticede bir kraldır, bir azizdir onların gözünde. O kadın da onun hanımıdır. Onun bir şerefi, haysiyeti, onuru vardır toplumun önünde. Ve onun için bak farkındaysanız bu ayetlerde hiç o kadından bahsetmiyor. Züleyha'dan hiç bahsetmiyor. O kadınlar diyor toplansınlar, karar versinler falan. Ve dolayısıyla onun da hem kadının hem kadının nezdinde kocasının, azizin şerefini, haysiyetini bir manada koruyor. Evet ve son ayet-i kerime. Yusuf dedi ki biz Aziz'in yokluğunda ona hainlik etmediğimi, e, Yusuf dedi ki bu Aziz'in yokluğunda ona hainlik etmediğimi ve Allah'ın hainlerin hilesini başarıya ulaştırmadığını herkesin bilmesi içindir. Yani ben bunu niye yapıyorum? Ben bunu e, şu açığa çıksın diye yapıyorum. Ona bir hainlik edilmemiştir. Böyle bir şey söz konusu değildir. Bunun için hapislerde e, hapis, hapislerde yatıp da eğer bunu kabul etmiş olsam hainlik etmiş olduğum e, damgalanmış olacak. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu değil. Hiyanet söz konusu değil. Aslında burada her iki taraf için de, yani biz tarafından, ben tarafından hainlik edilmedi ama karşıdaki kadın tarafından da böyle şey yapılmadı. Yapılmaya belki teşebbüs edildi ama bunda başarılı olmadı ve dolayısıyla kimsenin kalbine böyle bir şey e, gelmesin. Kimsenin aklına böyle bir şey gelmesin. Belki bu dersi vermek istemiştir. Yarın inşallah devam ederiz. Lillahi Teala Fatiha.